Selamlar hepinize, merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün LOL Wild Rift oynuyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tahmin edin niye video atamam? Tabii yine evde değilim. İnsan artık evde otur otur bunalıma giriyor. Yani illa böyle tatil yapmak lazım, biliyor musun? Ne alsam? Ah be, ben üzümlü kekim Yasuo. Warwick alacağım. Genelde deşeceğim.
Akacak kan damarda durmaz.
İşte doğru söylüyor. Akacak kan damarda durmaz. Billurda. <laughs> Akacak kan damarda durmaz. Doğru. Şimdi hepsini delip geçeceğim. Neyse siz çok beklemeyin. Tamam, kaydı devam ettireyim. Ben telefonumun kılıfını değişeyim diye. Abi şe-, şe-, deri kılıf almışım, şimdi şeffafa geçtim. Vay be. Şeffaf da zaten orijinal kutuda çıkıyor. Vay be, kutuma bakın. Şey, kılıfıma bak, ne kadar güzel hissiyat vardı. Kaygan.
Zincirler kırıldı. Canavar artık özgür.
Canavar artık özgür tabii. Canavar artık billurlu. Sanki yanlış koridora mı geldik? Lan. O senin ibine oğlu ibine.
Seri ve av peşindeyim.
Geri git ya. Of sen ve ananı töbe töbe. <clears throat> Abi çok kansersiniz ya. Lan mit miyim ben? Ben kendim tutamayacağım.
Fırsatın varken kaç.
İbine dedik ama. O daha yanlış anladı. Senin re reportlayacağım anasını satayım ya. Yeter de bir bitmediniz anasını satayım.
Ne?
Bir bitmediniz. <laughs> Bak bak. Ben ettim set salağı oldu.
Buraya izin ver diğerlerine.
Bir de gülüyor aptal oğlu aptal. Neyse çok hakaret etme.
Bana hesap vereceksin. Bu canavar
Ben buradan çok rahat kurtuldum ama. Oo. Şerefsiz ya. Ben Zoe'ye böyle atlayacağım. Paramparça edeceğim o hıyarı.
Zaun sokaklarının
Bir tık kısayım, belki size çok fazla geliyor ses.
Vahşi Madım. Canavar geliyor.
Oo. Yeter lan, nasıl vuruyor?
Alt kule saldırı altında.
Gel gel.
Beni alacak. Buraya izinden geldim.
Gelme ya da geri git, geri git. Kanala abone olup like atıp ve bildirimleri açarsan çok güzel olur. Abonemiz çok az. Onu biraz yükseltmemiz lazım. Darius geldi.
Fırsat varken hayır.
Oo.
Takımından biri katledildi.
Galiba <laughs> bizim gruptan mesaj geldi, onu gördünüz.
İkiledi. Rakip seriye bağladı. Rakip katledildi.
Ge- geliyorsa gelsin. Sanki herkes herkes normalde sanki hiç mesajlaşmamış gibi. Ama bazıları şey yapıyor. Hani eskiden yani bir mesaj geldi bir şey yapıyorum. Abi insanın tabii illa mesaj gelir. Şey gelir. De dur. Oyundayken sessiz alacağım. Şey, rahatsız etmeye alacağım.
Zaun sokaklarını pençenin içi gibi bilirim. Bu canavar sizin eseriniz.
Lan kaç dakikadır kayıt devam ediyor zannediyorum. Meğersem durmuş lan, o kadar zaman gitti lan. Of, kendi kendime konuşuyormuşum ya. Çok fight döndü. Yasuo geldi. Çok fight döndü lan. Allah belasını versin.
Buraya geldiğiniz bizimle geldi.
O kadar güzel sohbet gitti lan. Tüh. Oğlum burada ne yapıyorlar? Yasuo geldi, ben kulenin altına kısırdılar, öldüm. Oho.
Canavar sizin eseriniz.
Gelin avlayacağız. Oğlum demek burada senin sözün çıkmıyor değil mi? Uyuttu beni ya. Allah sizi. Set senin ben. Bot takımları ya. Hı. O kadar bir şey yaptık ama.
Zaun sokaklarını
Set de gülüyor salak bilmem ne çocuk.
Yani küfür etmeye gerek var mı? Aslında yok ama bu arkadaş hak ediyor. Bu büyücülerden de nefret ediyorum ya. Ben de bu Warwick oynamayacağım. Renekton kaç kill almış? dört. Bu beni çok güzel eder. Ama bir kıt almak lazım. Vallahi o kule altına bayağı kıstırdım onu. Sanki burada adam mı var? Yok mu? Keşke dalsaydım. Renekton'a. F P S'i şey alayım. kırk. Heh. Daha ideal. Oğlum bu adam zihinsel özürlü mü? Neye gülüyor? Ve dalın. Oo. Set yeminle bilekten gidiyor. Seti raporlayayım. Ana, anasına selam söylüyorum. Ben şimdi o yine random atıyor. Salak özürlü oğlu özürlü. Pes veriyorum ben maçı bitireceğim anasını satayım. Aptal bir takıma da denk geldik. Dedim. Çok kötü bir video oldu ya. Sesin anasına selam söylüyorum. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Dur bu şerefsizin evladını bir raporlayacağım. Yoksa rahat etmem. Ya şimdi yorumlarda o geçen yorumda on on bir yaşındaki çocuk gelmiş bot diyor. Oğlum boş konuşmayın. Bot diyorsan P U B G'ye gel benimle versus at o kadar ustaysan. Hadi oynayışım yani kötü oynuyorsun diyebilirsin ama bot ne oğlum? on on bir yaşında çocuksun ya. Üf. Kalk git ya. Sen, sizinle uğraşamam. Ya ben kendimi çok büyük demiyorum ama yani bot demesi boş veletliğin simgesi yani. Ha ha bir de şey vardı. Ah. Raporlayamadık. Yanlış raporladık. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Çok kötü bir video.